Selamlar. Bugün N sekiz N üzerinde akış nasıl oluşturulur ve bunu yapay zeka ile bu akışlar arasında nasıl navigasyon yapılır, onu anlatacağım sizlere. İlk önce akışa neden ihtiyacımız var, onu söyleyeyim size. Ee, burada gördüğünüz üzere bu şemada birden fazla tool var. Ee, birinci tool'umuz randevu oluşturucu, ikinci tool'umuz takvim kontrolcüsü, dördüncü tool'umuz mail göndericisi ve beşinci tool'umuz hedef kayıt. Eğer biz burada akış oluşturmasaydık, sadece Simple Memory kullanıp bir tane agent kullansaydık beş tane beş farklı tool'u kullanması gerekecekti. Belki bunu yapabilir. Hani bu e, işlemde sorun çıkmayabilir ama bizim burada istediğimiz, aslına bakacak olursanız e, üç, dört, yani dört farklı e, mesaj göndereceğiz aynı zamanda Telegram'a kullanıcıya. Şimdi hem dört tane farklı template ile mesaj göndereceğiz hem de e, burada beş tane tool kullanacağız. Açıkçası bunun bir agent'ın yapması zor bir şey. Şu yüzden zor. Her seferinde e, bunları anlayıp yapması zor. E, şu şekilde her agent'a farklı prompt vere, verirsek ve her agent'a sadece birkaç tane e, farklı tool verirsek e, bu onun daha özel ve daha iyi çalışmasını sağlayacaktır. Ve aynı zamanda bizim kaynak tüketim maliyetlerimizi de düşürecektir. Çünkü biz her seferinde bir agent'a çok uzun prompt verirsek ve bunu her seferinde OpenAI platformuna ya da herhangi bir platforma gönderirse bizim harcayacağımız token sayısını dramatik bir şekilde arttıracaktır. Şundan bahsediyorum. Biz burada bir agent oluşturduk ve sadece bir agent kullansaydık bir, iki, üç, dört, beş, hatta kendisiyle dahil altı tane e, farklı agent'ın yapacağı işi, e, kullanacağı tokeni her seferinde kullanacaktı. Ama biz burada bir akış oluşturduğumuzda her seferinde sadece e, muhtemelen üç tane kullanacaktır. E, o da şu şekilde oluyor. Mesaj gelir, Agent bire gelir. Agent bir route işlemi yapmak için e, bir çıktı verir. Autofixing output parser'a gelir. O da aslında bir OpenAI şey kullanır. Ve sonrasında kendi route'una aktarır. Bu şekilde. E, ama üç de olmayabilir. Onu tam olarak e, nasıl yapar bilmiyorum. Agent'a kalmış. Şimdi size bu akışı nasıl oluşturabilirsiniz onu göstereceğim. İnternette bu, bu konu hakkında bir kaynak görmedim. O yüzden kendim e, yaptım ve size anlatacağım. Şimdi yepyeni bir N sekiz N akışından başlayalım. Buraya bir trigger oluştur- oluşturacağım. Ve bu trigger'ımı on chat message diyeceğim. Her mesaj geldiğinde bu trigger tetiklenecek. Bakın, gördüğünüz gibi tetiklendi ve e, dene, deneme için yazdığım mesaj gözüktü. Sonrasında bir tane agent oluşturuyorum.
Ve bu agent'a e, şimdi prompt vereceğim. Bu kısmı durdurayım, devam edeceğim. Evet. Şu anda çok basit bir prompt yazdım. Siz bu promptu baş, e, kopyalayıp yapay zekaya atarak bunu e, çeşitlendir derseniz, daha detaylı hale getir derseniz bunu daha detaylı bir hale getirir ve daha iyi çıktılar almanızı sağlar. Burada yaptığım şey ilk önce A I agent'ımıza, hatta buna router diyeyim. A I agent'ımıza bir rol vermek. Sonrasında ona hangi akışlar olduğunu öğretmek ve ona örnekler vermek. Burada ben dört tane örnek kullandım. Ama bu örnekler aslında az. Siz bunları arttırmalısınız ve e, daha detaylı bir prompt vermelisiniz. Ben hızlı olsun diye böyle yaptım açıkçası video için. Sonra buradan geldiğinizde require specific output format, format derseniz burada A I agent'ınıza yeni bir e, output parser geliyor. Buradan auto fixing output parser derseniz size e, no properties diyor şu anda. Bunu add properties derseniz burada bir e, size şey veriyor. E, prompt veriyor. Şimdi burada yapacağımız şey aslında çok basit. Tabii öncesinde bir chat model ekleyelim. Ben burada Open Router kullanıyorum arkadaşlar. E, tüm e, A P I'lere erişmemi sağlıyor açıkçası. Ve bu, bu beni e, gerçekten mutlu ediyor. Çünkü e, sadece OpenAI'ye para atmamış oluyorum. İstediğim her modeli kullanabiliyorum. En iyi çıktıyı hangisi veriyorsa onu kullanıyorum. E, açıkçası Route için dört nokta bir mini kullanabilirsiniz. Beğenmezseniz dört nokta bir kullanabilirsiniz. ChatGPT. E, sonrasında şuraya bir model eklemek istiyorum. Bakın, model ve output parser gerekiyor. Auto fixing output parser için. Modeli az önceki Open Router chat modelini kullandığım e, modeli seçiyorum. Sonrasında bir output parser ekliyorum. Structured output parser'ı seçiyorum. Ve sonrasında buraya geldiğimde bunları siliyorum. Çünkü biz sadece route işlemi yapacağız. Route diyorum. Burada ya route alt bir veya route alt iki olabilir. Burada aslında e, yapay zekaya nasıl route'lar olduğunu göstermiş oldum. Tabii ki burada bir virgül bırakmayın. Hata verir. Bu şekilde. Şimdi burada Grok'tan yardım alacağım. Bu e, router'daki A I agent'a verdiğim prompt'u alıyorum ve Grok'a geliyorum. Diyorum ki merhaba, ben N sekiz N üzerinde bir akış oluşturmak istiyorum.
Ve bu akış akışı auto fixing output parser ile e, yönlendirmek istiyorum. Şimdi sana agent'ımdaki prompt'u göndereceğim. İki nokta üst üste diyorum. Prompt yapıştırıyorum. Sen de um, tabi sonrasında auto fixing output parser e, default prompt'unu göndereceğim. Ve sen de e, agent'ımın prompt'una göre auto fixing output parser'ımın prompt'unu düzenleyeceksin diyorum. Şimdi şimdi default prompt'umu da buradan kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Dikkat diyorum ama error bloğu her zaman olmalı. Evet. Şu anda bana instruction'ı oluşturdu. Göreceğiniz üzere. Buradan bunu kopyalıyorum. Ve geri geliyorum N sekiz n'e. Buradan promptumu yapıştırıyorum. Bu kadar basit. Şimdi bir kere çalıştıralım. Merhaba diyelim. Bakalım nasıl bir çıktı verecek. Evet, route bire attı bizi şu anda. Randevu diyeyim. Randevu almak istiyorum diyeyim. Ve bize route iki vermesi gerekiyor. Aa, burada ufak bir hata yaptık. Bunu burada yapmamız iyi oldu. Burada biz şu anda neden sürekli route bir alıyoruz derseniz, biz burada kullanıcının gönderdiği mesajı göndermiyoruz şu anda yapay zekaya. Buraya hashtag atıyorum. Çünkü burası aslında bir markdown e, promptu olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. E, yani hashtag atarsak daha iyi anlayacaktır. Şimdi buraya yazıyorum ki kullanıcı mesajı. İki nokta üst üste attım. Randevu almak istiyorum. Bunu yapıştırdım. Bakın görebileceğiniz üzere şurada. Sonrasında tekrar geliyorum. Tekrar test ediyorum. Şu anda burada chat mesajları gözüküyor ama bu aslında yapay zeka tarafında kaydedilmiyor. Bu yüzden her mesaj attığımda e, herhangi bir knowledge base olmadan çalışıyor sistem. Randevu almak istiyorum dersem Beni route ikiye göndermesi gerekiyor şu anda. Route iki. Düzgün yönlendirdi. Selam, ne haber? Nasılsın? Nasıl gidiyor? Şu anda tabii Türkçe kurallarını katlettim ama Route bire göndermesi gerekiyor beni ve Route bire gönderdi. Peki bunu nasıl işlerim ve akışımı nasıl oluştururum? Buraya geliyorsunuz. Switch diyorsunuz. Aynı diğer yazılım programlarındaki olduğu gibi. Ve buradan değişkenimi, değişkenimizi çekiyoruz. Şimdi eğer e, route değişkenim route bir ise bu kısımdan yönlendirecek. Bu kısım neydi? Sohbet etmek. Sohbet diyeyim direkt. Yine bir route seçeneği ekliyorum. Ve buradan yine değişkenimi alıyorum. Eğer route değişkeninin içindeki değer route iki ise yine adını değiştireyim. Bu da randevu almak. Duruma göre bunlar tetiklenecek. Bakın. Selam, ne haber dersem gördüğünüz gibi sohbete gitti. Merhaba, randevu almak istiyorum dersem randevuya gönderecek. Burada aslında biraz kafa karıştırıcı bir şey yaptık. İlk önce merhaba dedik. Çünkü burada da gelen promptta da selam nasılsın? Hani burada karşılama tarzında bir prompt yazmıştık. Ama yine de yapay zekayı düzgün bir model seçtiğimiz için düzgün bir şekilde çalıştı. Eğer burada dandik bir model kullansaydık, e, kapasitesi düşük bir model kullansaydık, mesela Gem, Gemma kötü değil ama e, yine de düşük bir model. Hatta free'sini kullanalım. Bazen düzgün çalışmayabilir. Mesela selam dersem bakın hata verdi. Ee, neyse. Anlatacaklarım genel olarak bu şekildeydi. Ee, olabildiğince bütçenize uygun güzel bir model kullanmaya çalışın. Bunun haricinde tüm sistem bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.